Ziynet eşya anlaşmazlığı konusunda Yargıtay emsal nitelikte bir karara imza attı. Yargıtay 2. Hukuk Dairesi bir davada ziynet eşyalarının paylaşımında anlaşma bulunmadığı takdirde örf ve adetlerin varlığına göre, aksi takdirde kadın veya erkeğe takılan ziynetlerin kendilerine ait olduğu kararına hükmetti. Avukat Enver Bakırcı, anlaşmanın varlığı halinde ziynetler anlaşmaya göre değerlendirilecektir. Şayet anlaşma yoksa esas alınması gereken husus örf ve adetler olmalıdır dedi.
Bu karar, Yargıtay'ımızın en son aldığı bu karar, genellikle kadınlarımızı ve kadın hakları savunucularımızı biraz kızdıracak bir karar. Şimdiye kadar, medeni yasanın kabulünden bu yana kadar düğünlerde zinet eşyası olaraktan takılan bütün takılar, paralar, altın, zinet, gümüş dediğimiz gibi zinet eşyası alacak şeylerin hepsi kadına ait kabul ediliyor idi. Ancak 2020 yılında Hukuk Genel Kurulu bir karar alaraktan dedi ki, çünkü bu konuda çok ihtilaf var. Yani evlenirken mesele yok, can ciğer, herkes birbirini seviyor, hoşnut, hiçbir şey yapmıyor. Ama iş kötüye gelip de iş boşanma noktasına geldiğinde ister istemez ortada bir zinet, bir mal varlığıdır, bir değerdir, bir ekonomik değerdir. Bunun paylaşımı söz konusu oluyor. Burada da çok büyük çekişmeler, takışmalar, sürtüşmeler, ihtilaflar ortaya geliyor. Düğün sırasında taraflardan kime ne takılmışsa zinet eşyası olaraktan o ona ait. Bunda hiçbir problem yok. Evlilik içinde gerek kadın eş erkeğe veya erkek kadına bir zinet eşyası bağışlamış vermişse o da o taraflara aittir. Yani tarafların onu yeniden isteme hakkı yoktur, şeyine aittir. Yargıtay diyor ki efendim diyor, şayet ortaya bırakılmış zinet eşyalarından özgürlenebilen, yani kadına özgü bir şeyse, bir bronzsa diyor ki bunu kadına ver. Ya ben bir kol düğmesi, öyle mi? Veya efendim söyleyeyim bir erkeğe ait bir zinet eşyası. Onu da ona ver diyor. Bilir kişilere diyor şey yap. Efendime söyleyeyim gönder. Ekonomik değerini, cinsini, şeklini kime özgürleyeceksen ona özgürle diyor. Ver. Peki para var. Ortaya atılmış altın var. Şimdi ne yapacaksınız? İşte burada Yargıtay görüş değiştiriyor ve diyor ki bundan böyle taraflara özgürlenemeyen, yani aidiyeti taraflara kesin olarak belirlenemeyen her türlü ekonomik değer taşıyan zinet eşyası ortaklaşa paylaşılacak diyor. Yargıtay'ın geldiği nokta bu. Bundan sonra mahkemeler Bu durumlarda ne yapacaklar? Bu malları taraflar arasında ortaklaşa olaraktan paylaştıraklar. Evlenmek ne kadar normalse işte boşanmak da ne o kadar normal oluyor. Boşanma sırasında bunlar mahkemeye delil olarak sunulabilir ve böylelikle ihtilafı çözmek, aradaki anlaşmazlığı çözmek daha kolay oluyor. Çünkü bu yüzden toplumumuzda çok büyük yaralanmalar, berelenmeler, birbirlerini vurmalar, öldürmelere kadar varan neler yaşıyoruz? Maalesef istenmeyen olaylar yaşıyoruz. Bunu önlemek açısından da toplumumuzu bu şekilde sizin televizyonunuz, GRT Televizyonu aracılığıyla bu işi bilgilendirmiştik olduk. Buna göre artık dinleyen, izleyen buna göre gereğini yapsın. Teşekkür ediyorum efendim.